Herkese merhaba, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Şimdi de gerçekten dengeye başlıyoruz arkadaşlar. Denge dediğimiz başlık kendi içerisinde ikiye ayrılır. Kesişen kuvvetlerin dengesi. Yani şimdi bunlar halk arasında, yani bizim kendi aramızda konuşurken, hani o hocam ipli sorular var ya, küreli sorular, ben onları yapamıyorum. Yani bunlar ipli sorular, ipli ve küreli. Vay canım, bu ne, bu ne demek lan? İpli ve küreli. Ha, bu şey gibi oldu ha. Hızlı ve öfkeli gibi oldu. Evet. <laughs> İpli ve küreli. Bunlar neyse, böyle yazdım artık ama yani e, ipleri, yani böyle ipleri sağa sola bağlıyorlar. İplerdeki gerilmeleri soruyorlar ya, birazdan başlayacağım. Bir de küreliler var. İlk önce ama bu konuda belli bir altyapı sağlamak için, kuvvetlerin dengesinin nasıl oluştuğunu göstermek için böyle kareli düzlem üzerinde gideceğim. Ama bunun devamı da gelecek. Hiç sıkılmayın. Çok güzel bir anlatım olacak. Kafamda bir plan var bu konuyla ilgili. Şimdi bakalım neymiş kesişen kuvvetlerin dengesinde. Bir cisim ya da sistemin üzerine etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa burada denge vardır. Yani aynen öyle. Bu hatta şeye benzer. Dinamikte hatırlar mısınız bilmem. İşte e, eylemsizlik e, prensibi vardır. F net sıfırsa cisim ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. İşte biz şu anda <laughs> duran kısımdayız. Evet, toplam kuvvet sıfırı gösterdik böyle vektörel olarak. Yani kuvvet tabii ki de vektörel olarak yani karşımıza çıktığı için isterseniz bunu x ekseninde ayrıca incelersiniz. İsterseniz bunu y ekseninde ayrıca incelersiniz. Yani karşılıklı kuvvetler birbirine eşit olacak. Özetle dengede olduğu söylenen cisim ya da sistem için yataydaki kuvvetler birbirine eşit olacak. Yani sağa doğru olanlarla sola doğru olanlar birbirine eşit olacak. Düşeydekiler de ayrıca kendi aralarında eşit olacaklar. Şimdi bakalım karşımıza neler geliyor. Evet, mesela böyle bir soruyla geldik şimdi. Burada olay nedir? Bu basit bir soru. Başlangıç düzeyinde bir soru. Tuzaklıdır ama. Şimdi burada ağırlık aşağıya doğru, değil mi? Bağlı olduğu yerden de ip gerilmesini böyle gösterdim. Dikkat edin, bağlı olduğu yerden nokta koydum. Dışarıya doğru ip gerilmesi gösterdim. İplerdeki gerilmeler böyle gösterilir arkadaşlar. İplerdeki gerilmeler, tekrar ediyorum, bağlı olduğu yerden dışarıya çizilerek gösterilir. Çizilerek böyle gösterdik. Evet, bu T bir. O zaman burada büyüklük olarak dikkat. Büyüklük olarak T bir eşittir G'dir. T bir eşittir G'dir. Tamam. Şimdi burada böyle enteresan açı maçı var. Bunları kullanacak mıyım? Hayır, kullanmayacağız. Dengede olduğunu düşündüğümüz şey burada kimdir? G'dir. O zaman onun üzerine etki eden kuvvetlere bakalım. Burada G var. Bağlı bulunduğu noktadan da ne olacak? İp gerilmesi var. Bunun adı T iki. Neden? Çünkü aynı ipin her yerinde gerilme aynıdır arkadaşlar. Burada da T iki eşittir G'dir. Şuradaki elli üç derece tuzaktır. Yani bana ne yani? Sonuçta ben buraya geldim mi aynı ipin her yerinde gerilme aynı olduğu için burada da T iki olduğuna göre bunun da G olduğunu söyleyeceğim. Şimdi şuna bakalım. Şuna bakalım.
Şimdi burada G var. Evet, bu, bu gerçekten var ya ters köşe yapıyor. Yani bu arkadaşlar yıllar öncesinde bak üniversitede kulakları çınlasın yani bir e, hocamız vardı. Sınıfta bunu hakkını da yemeyeyim, bilerek mi yaptı, bilmeden mi yaptı? Ben bilerek yaptığını düşünüyorum. Bir kavga çıkarttı sınıfta, aklınız durur ya. Bunun cevabına neler neler deniyor yani. Kavram kargaşası yarattı ve sınıf böyle doğruyu söyleyen yok yani, öyle söyleyeyim. Mesela birçok arkadaşım şöyle diyor. Hocam buradan G çekiyor, buradan da G çekiyor. O zaman burası ne olur? iki G olur. Kimisi bunu savunuyor. Tamam, oradan oradan çekince iki G olur. Kimisi diyor ki olur mu öyle? Buradan G, buradan G, denge var, sıfır olur. Öyle bir şey yok. Biz bütün bir bütün olarak bakmıyoruz. Bizim dengesini incelediğimiz cisimler bunlar. Onların üzerine etki eden kuvvetlere bakacağız. Burada G varsa burada da ne var? T var. Biz buna zaten tek ip olduğu için yani aynı gerilme olacak her yerde T üç. E bunun şundan farkı ne veya şundan farkı ne? Bak hiçbir farkı yok. O zaman sen burada T üç eşittir G diyeceksin ve aynı ipin her yerinde gerilme aynı olduğu için burası da G'ye eşit olur. Burası da G'ye eşit olur. G'ye eşit olur. G'ye eşit olur ve burada bağlı olduğu yerden dışarıya doğru T üçü gösterdiğin zaman G diye bak burada da yine nedir? G'yi G ile dengelediniz arkadaşlar. Sen buradan şimdi G buradan çekiyor, G buradan çekiyor, iki G dersen o zaman ben buraya iki G getirirsem aynı ipin her yerinde gerilme aynı ya, iki G diye getirirsem e, G'yi iki G ile mi dengeleyeceğim? Havaya mı gidecek bu yani? Havalanacak mı? Uçacak mı? Değil mi? Olmaz. O zaman burada da T üçün de G olduğunu söyledik. Ne oldu? T bir eşittir T iki eşittir T üç oldu ve bunların hepsinin değeri G oldu. Evet. Şimdi bakalım ne var başka. Bakalım. Oo, işte geldi. Ben işte burada yepyeni bir şey deneyeceğim. Daha önce e, öğrencilerimde yani tabii bu kadar geniş geniş incelemiyoruz arkadaşlar. Sizin bu bakımdan şansınız var. Yani e, burada bileşenlere ayırmayı böyle dibine kadar inceleyeceğiz. Neydi? Düşeydeki kuvvetler kendi arasında eşitti. Yataydaki kuvvetler kendi arasında eşitti. Şimdi ben burada şu ipin gidişine bağlı olarak açıyla kasmadım ilk önce. Gidişine bağlı olarak böyle bir e, kuvvet göstermeliyim şuradan. Bakın tam buradan geçiyor ya. Şuraya kadar uzattım bu kuvveti. Daha uzun yapabilir miydim? Yapabilirdim. Herhangi bir yerde kesebilir miyim? Kesebilirim. Ama tam bu köşeden geçtiği için ben böyle ikiye birlik bir duruşu tercih ettim. Şu anda T bir dediğimiz olay bu. Şimdi T biri ben böyle belli edersem bunun hemen bileşenlerini ayır, ayırmak istiyorum. Bu tarafa doğru o zaman bir birim olur. Bu tarafa doğru da çizebilirsem eğer, evet iki birim olur. Yani burası T değerinde, burası da iki T değerinde olacak. Değil mi? Bakın iki tane moru vektörel olarak topladığımda yeşili veriyor değil mi?
Aynen öyle. Biz bunu ne yaptık şimdi? Bileşenlerini ayırmış olduk. E şimdi yukarıya doğru iki T varsa aşağıya doğru da ne olmak zorunda? Buranın da iki T olması lazım. Onu karşılamam lazım. Benim de bu tarafa doğru aynı kuvveti olmam lazım. Artık burada kare olmadığı için yapmıyorum. Bu tarafa doğru bir birim varsa bu tarafa doğru da bir birim olması lazım. Bunun da T olması lazım. Bak neler çıktı? G dediğimiz şey iki T çıktı. Çünkü düşeydekiler birbirine eşit. T iki dediğimiz şey değil mi? Yani T çıktı. Bu da zaten onların bileşkesi olduğu için onlardan büyük çıktı. Ama değerini yine yazalım. Pisagor'dan ne getirir? T kare, dört T kare, beş T kare. Bu kök beş T getirir. Kök beş T getirir değil mi arkadaşlar? Yani o zaman ne oldu? T bir en büyük oldu. Sonra G oldu. Sonra da T iki oldu. Bunların büyüklüklerini de bulabiliyoruz. Boy sırası da yapabiliyoruz. Eşit bölmelendirilmiş düzlemde tabii ki de bu çok kolay. İlk önce işte bu kavramı öğreteceğim. Bileşenlere ayırıp hani bunları birbirine yatayda ve düşeyde birbirine eşitlemeyi öğreteceğim. Sonra açılı olanlar da gelecek, hiç merak etmeyin. Şimdi devam ediyorum. Evet, geldik buraya. Bak şimdi burada düğümlenmiş ipler. Gene bunları karşılaştır diyorlar. Gene karşılaştır diyorlar. Ben de şöyle bir şey yapıyorum. Bu sistem sağa sola gitmiyor. Yukarı aşağı gitmiyor. Ama benim başlangıç noktam sağa sola gitmemesi olacak. Mesela bak tam köşegen ya. Ben mesela burada, ben mesela burada göstereceksem şöyle bir şey göstermeliyim bak. T bir diye şöyle bir şey. Ya da yine köşegen olacak şekilde iki köşegene denk gelecek şekilde bir kuvvet göstermeliyim. Rahat ifade edeyim diye yapıyorum bunu tabii ki de. Şimdi bu durumda şöyle olur. Ben eğer bunu seçtiysem ki şu anda seçtim. O zaman bunun bileşenleri şöyle bir birim, değil mi? Şöyle bir birim olarak karşımda. Ne olur? T'ye T oldu. Şimdi dikkat. Şimdi dikkat. Ben madem böyle bir şey yaptım. Bu sağa sola gitmiyor. Sola doğru bir birimlik gerilme varsa dengenin sağlanabilmesi için sağa doğru da bir birimlik bir bileşke olmalı. Bu da köşegen gittiğine göre, değil mi? Bu da köşegen gittiğine göre şuradan böyle geldim böyle. Bakın bunun da düşeyi ne olacak? Bir birimlik olacak. Yani burada T varsa burada da T olacak. Nereden giriş yaptım? Nereden kurtardım soruyu? Yatayda sağa sola gitmediği için bunlar birbirine eşit olmalı. Buradan kurtardım. Sonra da köşegen olduğu için yatayı neyse düşeyi de o olur diyerek buraya da T dedim. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Mor T'lere bakarsak T biri yazalım. T bir ne olur buradan? Kök iki Pisagor'dan T gelir. E, şey ne oldu? T iki ne oldu? O da aynı şekilde kök iki T oldu. Şimdi yukarıya doğru sizin neyiniz var? Dikkat. iki T'niz var. O zaman burada ne olacak? G dediğimiz şey bu da G ya. G neye eşit olacak? Yukarıya doğru ne varsa aşağıya doğru da o olacak. Burası da iki T olacak. O zaman G eşittir iki T oldu. Değil mi? Bu şekilde bulabiliriz. E o zaman en büyük G oldu. G'yi başa alırız böyle. Değil mi? Ondan sonra da T bir ve T ikinin evet eşit olduğunu söyleriz. Bunun başka yolları da var ama ben bilerek ilk önce bunu savunacağım. Mesela kimisi, yani bazılarınız şu anda ya Lami diye bir şey var acaba kurtarmayacak, yani kullanmayacak mı? E, Lami Bence fizik değil arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ben sevmem. Yani o kadar sevmem ki şöyle söyleyeyim size. Bir öğrenciye bu soruyu yapamadım, bir başka arkadaşıma göstereyim, sonra sana e, gelir anlatırım demeyi tercih ederim. O kadar sevmem yani Lami'yi yani. O derece yani. Fizik değil bana göre ya. Bu ne yani? Evet, bakalım burada neler olmuş. Burada neler olmuş. Şimdi kankiler bakın. Evet, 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 evet sayın seyirciler. Şurada bakın şöyle ikiye bir bir duruş var. T bir var. Şimdi ben bunu nasıl göstereyim? Yani burada e, insan tabii ki de bunu şöyle gösterecek. Bak şöyle çizdiğim zaman değil mi? T biri böyle göstermem lazım. Bu kareli düzlemde ancak bunu uyuyor. ikiye bir gösteririm en azından veya katları şeklinde büyürüm. Ama böyle en azından ikiye bir gösterdim. Şimdi benim bunu hemen bu noktada, hemen bu noktada bileşenlerini ayırmam lazım. Bu tarafa doğru iki birim, aşağıya doğru bir birim gösterirsem iki tane yeşilin bileşkesi bak bu mor yapıyor. O zaman ben buna T dedim. Buraya da iki T dedim. İşte sorunun kurtulduğu an. İşte geliyor sayın seyirciler. Bakınız. Sola doğru iki T varsa senin bunu dengelemek için bu tarafa doğru iki T yapmaktan başka çaren yok. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Sağa sola gitmeyecek. He, oldu mu? Bak şimdi bu iki T ya. Buradan böyle ipe doğru gelirsen ve bu tarafa geçersen burada çıldırmış bir arkadaşı göstermen gerekiyor. Bak düşeyde şu dört birimlik dört T'lik vatandaşı çizmen lazım. Bak buna göre uydum. Şimdi ben burada bu moru başka türlü gösteremezdim. ikiye bir gösterdim. Bunu ikiye bir gösterince de yatayı iki birim oldu. Düşeyde tabii bir birim oldu. Yatayı iki birim olunca bu iki ise bu da iki olmak zorunda dedim. O zaman da boyutu biraz abardı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin bileşkesini aldık mı maşallah T iki çıkıyor. Bunun büyüklüğünü hesaplamayacağım bile. Şimdi madem öyle, madem öyle yukarıya doğru olan kuvvetlerle aşağıya doğru olan kuvvetler, yukarıya doğru ne var? Bak şurada yazayım hemen, dört T var. Aşağıya doğru ne var? T var ve G var. Bak burada da G var ya, o da aşağıya çekiyor. O zaman T artı G diyeceksin. G buradan ne çıkacak? üç T çıkacak. Artık boy sırası yapabiliriz bence. Boy sırası yapabiliriz. T iki canavar. T iki maşallah iki T ile dört T'nin bileşkesi diye çıktı. Değil mi? Aynen öyle. Hatta e, buna kök beş diyorsanız iki tane kök beş çıktı yani. Böyle yazmak istiyorsanız. Bak böyle olsaydı, şöyle olsaydı kök beş diyecektik. iki tane kök beş çıktı. Ben onu öyle yazayım. iki tane kök beş büyüklüğünde değil mi? E, T şeklinde çıktı. T bir, T bir yazık yavrum sadece kök beş çıktı. Değil mi? Kök beş T çıktı. Oradan da G'de zaten, G'de ne zaten ne oldu? üç T çıktı. Şimdi boy sırası yaparsanız değil mi? Şu e, zaten T iki kudurdu. Onu bir alalım başa. T iki var, G var, T bir var. Böyle bileşenleri ayırma soruları var ya, çok tehlikeli oluyor. İnsanlar yapamıyor. Böyle bileşenleri sağa sola dengenin nasıl olduğunu umarım anlatmaya yani böyle gayret ediyorum. Umarım anlaşılıyorumdur. Umarım yol gösterebiliyorumdur. İlk önce açılı olanlardan e, önce böyle kuvvetli olanları yapmamız lazım. Böyle olacak.
Şimdi geldik buna. Gene bak bir sağa sola yukarı aşağı sorusu. Şimdi sola doğru kuvvet göstereceğim. Sağa doğru dengelenmeli. Yukarıya doğru gö- yani nereden başlayayım şimdi? Yataydan başlayacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben burada yatayda bir birimde gösterebilirim, iki birimde gösterebilirim. Tamamen bana ait bir şey. İstediğimi gösteririm. Adam gibi göstereceksem ya bir ya iki göstereceğim. Ama şurada bak bu ikiye bir gidiyor ya, buna dikkat edin. ikiye bir gidiyorsa burada ne yapabilirsin ya? Burada zaten doğru düzgün göstermek istersen ancak böyle olur. Ve yani bir tane ikiye birlik yerim var. İkincisi için yok. E böyle yaptığın zaman o zaman bunu şu tarafa doğru iki yaptın, bu tarafa doğru bir yaptın. Bu T oldu. Bu iki T oldu. Bunun bileşkesi bak mor çıktı. Şimdi sen bunu böyle yaptıysan, sen bunu böyle yaptıysan, bu tarafa doğru iki gösterdiysen mecburen dengelensin diye bu tarafa doğru da iki göstereceksin. Değil mi? Şununla şu birbirine eşit olmalı ki bu sistem sağa sola gitmesin. O zaman buradan yukarıya çıkarsak tam köşegen duruyor ya. E bunun düşey bileşeni de ne olur? Buradan böyle iki T çıkar. Bakın ikisi de birbirine eşit olmalı ki bu böyle açı ortayda gözüksün. Değil mi? Bunların bileşkesi ne oldu? İşte bak şurada şu çıktı yani. T iki çıktı. Yani isterseniz onu da göstereyim de yani çok da karalamak istemiyorum. Bu da T iki çıktı bak bunların bileşkesi şeklinde. Yani iki tane kırmızı maviye dönüştü. Her neyse, her neyse. Şimdi yazmaya başlayalım. Yukarıya doğru T var, iki T var. Bakın yukarıya doğru ne oldu? Burada üç T gözüktü. O zaman burada da G var ya, G eşittir ne olacak? üç T'ye eşit olacak. Çoğu zaman bunun değerini sorarlar. İşte T bir şu kadarsa G ne kadardır gibi. Şimdi T bire bakalım ne çıktı? iki orada bir orada kök beş geldi yine. Kök beş T. Ondan sonra T ikiye bakıyorum. Değil mi? O da nedir? E, iki T'nin kök iki katı, yani ne olsun? Kök iki çarpı iki T, böyle de neyse artık böyle iki kök iki ya da ne, hadi yazalım iki kök iki T diye gösterdik. G'ye baktığımda da üç T oldu. Böyle bir şeyimiz var. Tamam artık yani boy sırası yapılabilir. Yani uzatmıyorum. Önemli olan şu yatay ve düşeyin birbiriyle dengelenmiş olması. O çok önemli benim için. Şimdi evet biraz daha zor bir soruyla geldim. Bakalım burada neler oluyor? Baş edebilecek miyiz? Ee, neler olacak göreceğiz. Şimdi bak. Burada ikiye bir bir duruş var. Ona göre ayıracağım. Burada da köşegen bir duruş var. Yine aynı şekilde burada istersen bir birim, istersem iki birim gösterme hakkım var. Ama o burada yok. Onun için buradan başlamam gerekiyor. Ben burada kafama göre iki gösteremem. Zaten ipin boyu belli yani. Değil mi? Şimdi ben bu noktada şöyle yaparsam, değil mi? Şöyle bir birim gösterirsem o zaman işte bakın o zaman işte hani şunun Kuvvetini böyle göstermiş olurum. Yani zaten burada başka bir ölçü yok. Yani başka kare çizmemiş, seçim şansım yok. Evet, tamam. Bu bir birimse o zaman burası da ne olacak? iki birim olacak. Yani burası T ise arkadaşlar burası iki T çıktı. Değil mi? Şimdi bu sistemi, bu sistemi ne olacak? Sen sağa doğru T ile çekiyorsan bu ipteki gerilmede ne olmak zorunda? Bu ipteki gerilmede seni tutuyor bak. Sen neysen bu da o olmak zorunda. O zaman bu ipteki gerilme, özür dilerim, T, bakar mısın G yazıyorum ha. T yazacağım, G yazıyorum. Bu ne olacak? T olacak. Değil mi? Şöyle T olacak. Birbirinizi tutuyorsunuz. Şimdi o zaman burası T ise, burası T ise diğer tarafta da ne olması lazım? Yani bak şurayı bir sistem olarak düşünürsen şu iki noktayı, şu iki düğümü, bu tarafa T varsa sistemde bu tarafa da ne olmak zorunda? Kesinlikle ve kesinlikle T olmak zorunda. Bunlar birbirini dengelemeli bak. Gene aslında bunlar sistem birbirini dengeliyor. Bu da köşegen ya. Köşegen olduğu için yatay bileşeniniz neyse düşey bileşeniniz de o olur. Bu da T olur. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım. Bir şeyler oldu galiba. Düşeyde yukarıya doğru T var. Aşağıya ne var? Burada X var. Düşeyde yukarıya doğru iki T var. Burada aşağıya doğru ne var? Y var. O zaman galiba G X dediğimiz şey T çıktı. G Y dediğimiz şey de değil mi? Sonuçta iki T çıktı. O zaman ben G X bölü G Y dediğim zaman şöyle bir şey. T bölü iki T yazıyorum. Evet, buradan da galiba bir bölü iki çıkıyor. Bunu böyle açıyla maçıyla enteresan yöntemlerle çözmeye çalışan olursa dinlemeyin arkadaşlar. Ay, dinlemeyin arkadaşlar. Ardınıza bakmadan kaçın oradan. Evet, bu böyle olur. Böyle çözülür. Devam ediyorum. Oo, bir çirkin daha geldi. Bir çirkin daha geldi. Öğreteceğim arkadaşlar bileşenleri ayırmayı. Hiç merak etmeyin. Bak gene aynı şey. Bak bu sefer şansım, bak görüyor musun? Şurada şöyle gösterebilirim. Daha büyük de çizebilirim ama sonra bu tarafa sığmam. Onun için bunu burada tutacağım. Bu T bir olsun dedim, tamam mı? Şimdi siz bunun bileşenlerini ayırırsanız ne olur? Bakın şöyle, şöyle ve şöyle, değil mi? Burada T var. Burada iki T var. Değil mi? Bunlar senin bileşenlerin. Artık T biri temsilen morlar var. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Unutmayalım. Yatayda eşit olacak ya. Sola doğru iki varsa sağa doğru da iki olmalı. Evet, dengenin olması için. Evet, bunlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. E şimdi sen bunu böyle yaptın mı? Bak bu da böyle ya. iki birim gittin ya. O zaman bu buna uydurmak için bak şöyle. O zaman burada da çıldırman lazım. Oba diye böyle, değil mi? dört T göstermen lazım. Bak bu ikisi böyle ancak burada buluşuyorlar. Görüyor musun? Şuradan böyle gidince bu tarafa geçince bunun boyutu dört T oluyor. Başka türlü olmaz. Değil mi? Şunu şöyle seçince burada bileşke çıkarmak için burada da dört birim seçtim. Bak yatayda birbirine eşitlediler. Düşeyde kaç var? Bak maşallah maşallah.
Değil mi? T yukarıya, dört T yukarıya, beş T yukarıya var. Aşağıya doğru da sadece G var. O zaman G eşittir beş T çıkıyor. Evet, bunların da büyüklükleri belli oldu. Önemli olan bak bunu bulmaktı, bunu bulmaktı. Bulduk, bulduk. Herkesin büyüklüğü belli. Yine yazalım hadi ayıp olmasın. T bir dediğimiz şey, T bir dediğimiz şey bire iki kök beş T oldu. T iki dediğimiz şey bir, iki tane kök beş, iki tane kök beş T oldu. G dediğimiz şey de beş T oldu arkadaşlar. Evet, bomba bomba. Evet, bunların bir de tabii açılı olanları var. Hiç merak etmeyin, sinüslü kosinüslü olanları yapmadan önce bunları öğrenmeniz gerekiyor. Bu şekilde bileşenleri ayırmayı öğrenmeniz gerekiyor. Mesela Y G S ve L Y S'ye hazırlananlar. Yani bunlar mesela e, sinüs kosinüslü karşınıza pek gelmez. Bu şekilde gelir. Ağız burun kırarlar. Sen de gidersin orada lami öğretmişlerdir. Onu yapmaya kalkarsın. Yani çıldırırsın orada. Asla kullanmayın lamiyi. Karşıyız lamiye. Evet, sistem dengede bunları karşılaştır diyor bir zahmet. Bak şimdi ne olmuş? Burada ikiye bir değil. Dikkat et bak. ikiye bir değil. Köşegen değil. Böyle saçma sapan bak böyle. Görüyor musun bak? Bak geldim böyle. Bak bak bak. Na böyle buraya kadar geldim. Görüyor musun? Bak böyle. Şimdi bunu bileşenlerine ayırırsam nasıl olur? Böyle geldik. Yatayda ne kadar gelmem gerekiyor? Onun ucununla aynı hizaya geleceğim. Bak üç birim oldu. Düşeyde ne kadar gelmem gerekiyor? Buradan da bak gördün mü? iki birim oldu. O zaman ben bunu iki T diyorum. Buna da üç T diyorum değil mi? Böyle bir şey oldu. Şimdi ne olacak? Sola doğru ne varsa sağa doğru da çizemiyorum ya şu anda. Böyle olmak zorunda. Bu kim? Y zaten bak. Y bu. Y geldi buraya. G Y. O zaman G Y sağa doğru, üç T sola doğru. G Y, G Y üç T'ye eşit oldu. Şimdi aynı mantıkla buradan bakalım. Buradan bakalım. iki T yukarıya. Burada da aşağıya doğru ne var? X var. Şurada da ne olacak o zaman? G X olacak. Bunlar da kendi içlerinde eşit olacak. Bu G X tabii, tamam mı? G X'de böyle bir şey olacak. Burada da iki T. İşte burada karşılaştırma da olabilir. Tabii ki de burada hani T bir büyük değil mi? Ondan sonra da işte G Y, ondan sonra da G X de diyebilirler. Ama bence daha güzeli. G X bölü G Y'yi buldunuz arkadaşlar siz. G X iki çıktı değil mi? O zaman buradan oran olarak iki T bölü üç T yazalım. Ayıp olmasın hadi iki bölü üç diye de böyle girelim. Burada oran sorabilirim ben size. Yani bunu yapabilir miydin Lami ile? Açı yok, bir şey yok, altta sinüs yok, kosinüs yok. Neyse yani canını sıkardı yani gerçekten. Şimdi şöyle bir şey var. Son soruda fantezi yaptım arkadaşlar. Yani bunlar Lami ile çözülmüyor arkadaşlar. Birbirimizi kandırmayalım. Ağzınızı burnunuzu kırdırtmayın bak. Var ya dayak burada çok ağır olur yani, var ya yerden kalkamazsın yani. Böyle hani boksör yumruğu yedikten sonra çene altına havada bayılıp yere baygın bir şekilde düşüyor ya, aynen öyle düşersin yani, yemin ediyorum.
Şimdi şekildeki sistem dengede T bir T iki. Şimdi bak burada böyle iki tane kuvvet uygulayarak iki ipi germişim resmen. Böyle bu tarafa doğru, bu tarafa doğru böyle çekmişim yani. Bakalım burada neler olmuş. Şimdi ben bu F bir ve F ikinin boyutları çok belli olduğu için ilk önce bunları bileşenlerine ayıracağım ve oradan da düşeyde ve yatayda bunlar eşit olmalı diyerek soruyu kurtarmaya çalışacağım. Bu T oldu, bu iki T oldu. Artık bu yok. Tamam, bu bir. Şimdi gelelim ötekine. Şuna bakıyorum. Yana doğru bir var. Tamam mı? T. Aşağıya doğru iki var. Şurada iki. Artık F iki yok. Tamam mı? Şimdi dikkat. Şimdi dikkat. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar yana doğru kaç kuvvet var? Bakın mor var. Kırmızı var. Bir de T birin bilmediğim, bilmediğim T birin yataydaki bileşen. Gidemedim bak yataydan. Ne yapacağım ben buraya? bir mi yapacağım? iki mi yapacağım? üç mü yapacağım? Bilmiyorum. Yani köşegen adam ama kaç? Bilmiyorum. En iyisi düşeyden gideyim. En iyisi düşeyden. Düşeyde kim var aşağıya doğru? iki T var. Başka var mı? Yok. Yukarıya doğru ne var? Yukarıya doğru ne var? Sadece kim var? Şurada T var. O zaman sen düşeyde dengeyi sağlamak için, düşeyde dengeyi sağlamak için bana yukarıya doğru T göstermek zorundasın. Bu kim şimdi? Nereden geldi bu? İşte bu değil mi? T birin düşey bileşeni arkadaşlar. Oradan geldi. Şimdi tam bu adam köşegense, tam bu adam köşegense ve düşeyi de bir birimse sen artık burada birazcık bozuyorum, birazcık bozuyorum. Yatayda da, yatayda da burada T yapmak zorundasın. Bunlar bu yuvarlak içerisine aldığım T'ler birbirine eşit bakın. Neden? Adam köşegen geldiği için düşeyi ve yatayı eşit olmak zorunda. Düşeyine T dediyseniz yatayı da T olmak zorunda değil mi? Burada böyle bir şey çıktı. Burada böyle bir şey çıktı. Tamam. O zaman ben T birin ne olduğunu buldum. T bir dediğimiz şey, T bir dediğimiz şey galiba kök iki T oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım yana doğru neler var? Kırmızı T var, mavi T var, mor iki T var. O zaman galiba burada bir yanlışlık olmasın. T iki eşittir T artı T artı iki T değil mi? Maşallah dört T geldi. Evet, T ikiyi de buradan böyle bir güzel dört T diye gömdük. Oranı yapabiliriz artık. Böyle bir şey çıktı. Yani ne diyeyim ben? Evet, böyle bir şey çıktı. Bu kök ikiyi bir bölü kök iki diye yazıp oradan sadeleştirme yoluna da gidebilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Fark etmez. Bence burada, bence burada yani T ikinin dört T diye bulunması çok önemliydi. Yani burada bakın nereden girdim ben? Bir daha anlatıyorum bunu. Bir daha anlatıyorum bunu. Şimdi yataydan giremedim. Düşeyden başladım. Dedim ki şunun aşağıya doğru iki birimi varsa bizim de yukarıya doğru iki birimimiz olmalı dedim.
Yukarıda şu F birin düşey bileşeni zaten mor olarak vardı. Gerekirse geriye alın, tekrar izleyin arkadaşlar. Zaten yukarıya doğru T vardı. O zaman ben ikiye iki eşitlik sağlamak için yukarıya doğru bir tane T çizdim. Mavi T'yi çizdim. Dedim ki bunu kim sağlar? Burada artık hani ipten başka kimse kalmadı. Onun düşey bileşeni oldu. Yani bu T birin düşeydeki bileşeni oldu. Değil mi? O zaman adam köşegen duruyorsa, köşegen kırk beş derece ile durmak demek yatay ve düşey birbirine eşit olmak demek. Düşeyde T varsa yatayda da T olmalı dedim. Ve T birin yatay bileşenini, yani şu yatay bileşendir T birin, değil mi? X ekseni üzerindeki bileşenidir. Onu gösterdim. Sonra dedim ki sola doğru olan kuvvetlerin toplamı sağa doğru olan kuvvetlere eşit olacak. E zaten sağa doğru bir tek T iki var. O zaman hepsini karşılayacak. Yani dört T'yi T iki karşılayacak. Bu şekilde yapabiliriz. Arkadaşlar bu gerçekten açı kullanmadan, açı kullanmadan düşeydeki kuvvetler kendi arasında eşittir. Yataydaki kuvvetler kendi arasında eşittirin tam olarak karşılığı oldu. Bunun daha açılı modelleri olacak. Hocam bize okulda böyle anlatmıyorlar. Açı söylüyorlar, bilmem ne yapıyorlar, değerini bul diyorlar. Bunu ben e, L Y S'ye hazırlanan arkadaşlarım için yaptım. Ayrıca, ayrıca denge konusunda sıkıntı yaşayacaksanız buradan başlamalısınız. İlk önce düşeye, yataya biraz alışmalısınız. Yani bunları böyle bir açı olmadan çözmeyi öğrenmelisiniz. Ondan sonra sinüs kosinüs çarpma bölme gelsin. Onları da yapacağım, merak etmeyin. Ama ilk önce bir yataydakileri düşeydekileri birbirine eşitlemeyi öğrenelim. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen ya. Binlerce kişi izliyor ama beğenen yok. Anlamıyorum yani. Yani değil mi? Beğendiğinizi düşünüyorum. Yorumlarınızdan bunu anlıyorum. Beğenelim ve arkadaş çevremize lütfen linkleri yayalım. Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Ee, hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.